Eviniz kira mı yoksa size mi ait? Bizim. Bizim, benim. Efendim? Yani gerekirse tapuyu da gösterebilirim. <laughs> Toplam kişi sayısını öğrenebilir miyim? Yedi. Altı. Efendim? Sen kendin de mi sayıyorsun? <laughs> Altı buçuk olabilir. Allah. Bir de çalışan kişi sayısını öğrenebilir miyim? İki. İki bir buçuk. Pardon? <laughs> Anneciğim yeter artık bak memur bey çok ayıp alıyor. Teşekkür ederim çok sağ olun. Birazdan çok fena kavga çıkacak. Ah, Net evet, anneannem kazanır. Sana öyle geliyor. Hmm. Hiç. Canım teşekkür ederim. Afiyet olsun. Eyvallah yengeciğim. Afiyet olsun. Çocuk sayısı kaç? Bir. İki. Üç efendim, üç. <laughs> Ali reisini de öğrenebilir miyim? Evet. Benim. Eyvah sakat bir soru oldu bu biraz. <laughs> Sen ne zamandan beri bu evin reisi oldun damat? Rahmetli kayınpederim Necat Bey... ...öldüğü zaman biliyorsunuz kime size emanet ettiğini. vaçiyetinde ne dedi? Bu evin reisi aslan kraldır, dedi. Benim efendim, aile reisi benim. Not düşelim oraya. Hadi canım sen de. Ölen insanın ne dediği belli olmaz. <laughs> sen kendini evin reisi zannedemezsin. Bu evin reisi benim! <laughs> aile reisi benim, yazın oraya. Yazma, gebertirim! Yazsın kardeşim. Hiçbir şey yapma. <laughs> Yazsana sen, Magic Necmi, yaz. Sakın yaz. yazma! Nasıl Bu yazma? ailenin reisi benim. Ya. Kadından reis mi oğlu? Bu evin reisi benim, Kes. Hayır, ben. Abi. İnsanlıksız çıkayım mı? Beş hoş! Sen bu işe karışma abisi! Benim! Hayır benim kardeşim, sen yaz oraya! Anlamıyor musun oğlum? Yazsana, ben! Ya yavrum yaz sen, bu ailenin reisi benim! Hayır ben! Bak Asalet Hanım, ellerimi görüyorsun! <laughs> benim de görüyorsun, ayaklarıma bak! Sen yaz kardeşim, evin reisi benim! Hayır ben! Benim! Ben! Aa, annem! Ay yeter artık şimdi, çıldıracağım! Benim diyorsan benim. Ben! Ben! Ay! Senin yüzünden kayıtlara reisi olmayan bir aile olarak geçtik. Bu evde bir tane reis varsa o da benim kardeşim. Bak hala ben reisim diyor ya. Seni bana parayla mı verdiler kardeşim? Trip'te misin, Madrid'de misin arkadaşım? Bak bana arkadaşım diyor ya. Ben bu evin reisiyim be. Reismiş, pışık. Pışıkmış. Eyvah! Kış kopuyor. Hiçbir şey kopmaz. Bana bak, Asalet <laughs> anam bana tırıvırı yapma, ayrıyeten kınımını yapma. Tırıvırıymış, tırıvırıymış. Car! Kaba kağıt. Aha! Koptu bile vallahi. <laughs> Deget pat küt bisküvi sen de ağzını açtıracak bana ya, bak ya. Deget git! Yala yut palamut! Gek <laughs> gek güberek güberek güberek! <laughs> Beni delirtme. Çilli! <laughs> <laughs> ay! Ay ay yeter artık ya! Ne diyorsunuz? Kapıyı üşüttünüz iyice. Ay evet ya, de yeter ya! Kim bu evin aile reisi? Bana onu söyleyin sonuç olarak, kim? Bana Sen kafayı mı yedin? Bu ailenin reisi kim olabilir? Tabii ki benim. Ha. Bu ailenin bir tane reisi var, o da benim. Söyle lan Beşer, söyle lan. Canım sen de söyle. <laughs> ne o? Bak, elini indir Hasaret Hanım, elini indir. Ben elimle konuşuyor muyum seninle? Ha? Ha, el zor iner, bana bak damat. <laughs> bir şey diyeceğim, neden beşer tane penaltı çekmiyorsunuz? Niye? Oyun mu oynuyoruz Ömercik? Ya tartışmayı bırakın tamam. Seçime gidelim. Hmm. Ne seçimi kardeşim? Bunlarla seçim mi yapar? Sandıkları çalarlar. Bizde her şey mert, dürüst. Kaçıyorsun çünkü korkuyorsun. Ben mi korkuyorum? Ne korkacağım ya? Bu seçim bölgesinden sana oy çıkmaz. Göreceğiz bakalım Valide Hanım. Beşer oğlum git bir sandık kap gel bakayım seçim yapacağız hadi. Abi seçimi sonra yapsak saat 10'a geliyor daha dükkanı açmadık. Evet, ticaret de ayrı bir şey. <laughs> yani sizin için mahsuru yoksa istiyorsanız yarın yapalım bu seçimi. Ha, bence hiç mahsuru yok. Nasıl olsa seni sanda <laughs> gömeceğim, gömeceğim, <laughs> gömeceğim. <laughs> Yürü anne, Koçum! En büyük anne bizim anne. En büyük anne bizim anne. En büyük anne bizim anne. Abi, abi sonuçlar şimdiden belli oldu galiba. Doğru söylüyorsun. Bizim tabii ki daha şey yapmamız lazım değil mi? Yani biraz... <laughs> Yarın benim... ...Fener'in maçı var. Ben maça gideceğim. Yani ben bunu diyorum ki hafta içi yapalım. Ya ben haber vereyim ona göre seçime girelim. Bence hiç mahsuru yok e, damat. İstediğin zaman yaparız çünkü sonuçlar belli. Bakacağız be. Şimdiden öyle demeyelim. Zamana ihtiyacımız var. Nasıl koptu. Ee, <laughs> olmazsa biz bir gezelim. Tabii abi. Biz bir şey yapalım böyle Dükkanı bir dolanalım. Olsun. Dükkana gidelim falan filan. Maçtan sonra değil mi? Maçtan sonra olur. Maçtan sonra olur tamam. Maçtan sonra okey. Sonuç değişmez. Hiç fark etmez. Hayır, hayır, yok bu gece hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Şükür aslanım hayır hayır, hayır hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Alim,